İstanbul'daki tıbbi atıklar nasıl yok ediliyor? Özellikle koronavirüs hastalarından geriye kalan atıklar, daha doğrusu sadece hani işte maske kullanıyoruz mesela. Onlar da önemli ölçüde. Hangi tesislerde, hangi aşamalardan geçiyor bu atıklar? Merak ettik. Haber Global ekibinden Günnur Saydam şu anda atıkların toplandığı Kemerburgaz'daki tesislerde. İSTAÇ Genel Müdürü Aslan Değirmenci de yanında. Dinliyoruz sizi.
Senem Ilgaz, öncelikle şunu belirtelim. Şu anda Türkiye'nin en büyük tıbbi atık tesisindeyiz. Hem Anadolu yakasındaki hem de Avrupa yakasındaki tıbbi atıklar, hastanelerden, sağlık kuruluşlarından toplanan tıbbi atıklar bu görmüş olduğunuz tesise getiriliyor ve buradan sonra da işleme tabi tutuluyor. Peki ne gibi işlemlerden geçiyor? Bunun da yanında konuğumuz İSTAÇ Genel Müdürü Sayın Aslan Değirmenci ile konuşacağız. Efendim, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hemen arkamızda şu anda konteynerleri görüyoruz. O konteynerlerden hemen üzerinde tabii ki poşetler var, tıbbi atıklar var.
Evet.
Öncelikle hangi işlemden geçiriliyor kamyonlardan iner inmez bu tıbbi atıklar?
Şimdi İstanbul genelinde yaklaşık 325 tane kompleks sağlık kuruluşu ve toplamda da yaklaşık 9000 tesisten toplanan atıklar, tıbbi atıklar özel lisanslı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan lisanslı 51 aracımızla bu lokasyona geliyor. Burada boşaltıldıktan sonra bant sistemi ile karşıda gördüğünüz konteynerlara yüklemesi yapıldıktan sonra konteynerlardan da otoklav dediğimiz ünitelere, bertaraf ünitelerine getiriliyor. Bertaraf ünitelerinde yaklaşık 140 derece sıcaklıkla ve 3.2 bar basınç altında bütün mikroorganizmaları öldürecek bir sistemden, bir işlemden geçiriyoruz.
Basınç alanı olarak gördüğümüz.
Bu işlem tamamlandıktan sonra da kırıcılar ve parçalayıcılar, öğütücüler vasıtasıyla çıkan atıkları ikinci sınıf düzenli depolama tesisi dediğimiz depolama alanlarında depoluyoruz. Burada her gün yaklaşık İstanbul genelinde ortalama 83 ton tıbbi atık toplanıyor. Bu tesise sterilizasyon tesisimiz burası. 2013 yılında devreye girmiş bir tesis. Türkiye'nin en büyük tesisi, Avrupa'nın da sayılı tesislerinden biri. Günlük 108 ton işleme kapasitesine sahip.
Peki bu tıbbi atıkların hepsi bertaraf mı ediliyor yoksa evsel dönüşüme de dönüştürülenler var mı içlerinde?
Burada bu tesisteki çıkan bütün ürünler düzenli depolama tesislerine, artık evsel atık statüsüne dönüştürüldükten sonra düzenli depolama tesislerine alınıyor. Diğer tesisimiz 1995 yılında faaliyete geçmiş olan tıbbi atık yakma tesisimizde toplanan 100 birim atığın %80'i burada, %20'si o tesiste yakılarak enerji üretiliyor ve Yakmadan dolayı oluşan kül açığa çıkıyor. Külleri de endüstriyel atık depolama tesislerimize, sahalarımızda topluyoruz. O enerjiyle de tesisin kendi iç tüketimini karşılıyoruz. Dolayısıyla tıbbi atığı yakarak hem bertaraf ediyoruz hem de tesisin kendi enerjisini kendisi vasıtasıyla sağlamış oluyoruz.
Yani aslında tesis kendi elektriğini de üretmiş oluyor.
Aynen, aynen.
Peki bu süreçte açıkçası akıllarda yine bir soru işareti var. Pandemi hastanelerinden toplanan tıbbi atıklar da yine farklı bir şekilde mi ayrıştırılıyor yine, yoksa aynı noktada mı işlemde tabi tutuluyor?
Hayır, hiçbir ayrım yapılmadan pandemi hastanesi veya diğer hastaneler, tüm sağlık kuruluşlarından toplanan atıklar buraya geliyor. Herhangi özel bir işlemden geçirilmiyor. Dediğim gibi burada %80 oranındaki sterilizasyon tesisinde, bu tesiste %20'si de tıbbi atık yakma tesisinde değerlendiriliyor. 2020 yılında yaklaşık 31 bin ton atık topladık. Bu toplanan atığın yaklaşık 11 bin 12 bin ton civarı Anadolu yakasından, 19 bin 20 bin ton civarı da Avrupa yakasından toplandı.
Peki günlük olarak baktığımızda günlük kaç bin adet toplanıyor bu tıbbi atıklar? Hem Anadolu yakasından hem de Avrupa yakasından.
Şu anda ortalama 83 ton atık toplanıyor günlük olarak İstanbul genelinde. Biz gördüğünüz bu tesiste 3 tane otoklav ünitemiz var. Kapasiteyi arttırmak adına 4. otoklav ünitesinin yapım kararına almış bulunuyoruz. O yatırımı da 2021 yılı içinde inşallah gerçekleştirip tesisin kapasitesini 3'te 1 oranında daha arttırmış olacağız. Yaklaşık 150 ton gün kapasiteye ulaşmış olacak tesis.
Peki son bir soru daha soracağım. Tabii akıllardaki diğer bir soru da maske tıbbi bir atık olarak mı sayılıyor yoksa tıbbi atıktan sayılmıyor mu maske?
Bizim için yani biz onu o ayrımı yapmıyoruz. Hastaneden gelen gördüğünüz tıbbi atık poşetlerinde bunların hepsini içinde maske de olabilir, şırınga da olabilir, ilaç da olabilir, serumlar da olabilir. Aklınıza gelebilecek her türlü tıbbi atık olabilir. Dolayısıyla biz öyle bir ayrım yapmıyoruz. Bizim gözümüzde hastaneden teslim aldığımız bu poşetlerin içindeki her ürün bizim için bir tıbbi atık demektir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğunsunuz sizler de ve hummalı bir çalışma da var şu anda burada. Çok yüksek rakamlardan da bahsettik. Yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İSTAÇ Genel Müdürü Sayın Aslan Değirmenci konuğumuzdu. Şu anda Türkiye'nin en büyük tıbbi atık tesisindeyiz. Buraya gelen tıbbi atıklar, hastanelerden gelen tıbbi atıklar, atıkların bazıları bertaraf edilirken bazıları da evsel dönüşüme katkı sağlıyor diyelim ve Kemerburgaz'dan sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Günnur Saydam'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz.